Hanımlar beyler, herkese merhabalar. Aska'nın yeni bölümüne hoş geldiniz efendim. Sabahın ilk ışıkları, köylülerimiz oturdu sosyalleşiyorlar. Ben de şöyle ateşin başında ısınırken bir giriş yapayım istedim. E, tamı tamına yirmi dört kişiyiz köyde ve bugün ilk boss'umuz olan Fenrir'i avlamayı deneyeceğim. Umarım başarılı oluruz. Haydi bir şöyle başlayalım bakalım. Enerjim falan full. Şuradan birazcık bizim yamyamlar bitirmeden yemek yiyeyim diyecektim. Yemeği yemişler. Yemeği yemişler bile. Ee, şu bizim depomuzda var mı yemek? Oraya bir bakacağım. Orada da yemek yok. Çok güzel abicim. Bütün her şeyi yamyam gibi yemişler. Şimdi savaşa gideceğiz. Fenrir'le savaşacağız ama şurada size küçük bir şey göstermek istiyorum. Bakın burada fidanlarımız oluşmaya başladı. Şurada bir e, fidancımız vardı gördüğünüz gibi, ormancımız. Ve buna görev vermiştik. Buralara artık böyle minik minik fidanlar dikmeye başladı. Bunlar büyüyecek, ağaç olacak. Daha sonra biz yine bunları kesmeye başlayacağız. Evet, savaşçılarımız, pardon, avcılarımız çalışıyor. Etlerini kesiyorlar. Birazdan onları pişireceğiz ve köylülerimiz yemeye başlayacak. Köpeğimiz büyüdü bu arada. Köpeğimiz büyüdüğü için artık sanırım biraz daha rahat bir şekilde Fenrir ile, yani boss'umuz ile savaşabilirim diye düşünüyorum. Bakın köpeğimiz burada. Evet, artık kulübesinden dışarıya çıkabiliyor. Şimdi bunu benim yanıma atamam lazım. Benimle savaşa birlikte gelmesi lazım. Tamam mı? Şöyle birazcık seviyorum. Onunla aramdaki bağ kuvvetleniyor. Ortadaki simgenin dolmasını bekliyorum şu anda. Okey. Ee, bunu yanıma atamam gerekiyor. R'ye bassam ve benimle gel desem geliyor mu? Evet, artık benimle beraber geliyor. Bu arada bizimkiler e, et pişiriyor. Ben buradaki etleri yiyeceğim arkadaşlar ya. Şunları yiyeceğim. Öyle gideceğim. Bas, bufflarımız tam olsun. Köpek de beni takip ediyor. Okey. Haydi artık karnımız da tok. Bütün her şeyimiz tamam. Umarım bu defa yenebiliriz Fenrir'i. Haydi go. Şu kalkanı güzel kullanmamız gerekiyor. Eğer onu güzel kullanırsak sanırım halledeceğiz gibime geliyor. Şu bir gelsin. Önce bir bunu aradan çıkartalım. Ortalık bir temiz olsun. Tamam. Başka var mı? Başka yok gibi. Fenrir nerede? Orada. Gel bakalım. Arka arkaya iki kere vuruyordu. O aklımda. Şöyle bir bir tane daha vuracak. Aynen. Tamam. İki kere vurdu mu? Blokladık mı bu iş tamam. Bir. Hadi bir kere daha vur. Bir daha yapacak. Şimdi. Sakiniz. Yemeyelim. Hiç yemedik bu arada. Bir daha vuracak. Tamam.
Hadi. Yapma. İlk defa yedim. İlk defa yedim. Sıkıntı yok. Halledeceğiz. Halledemiyoruz. Hepsini karşıma almam lazım arkadaşlar. Hepsini karşıma almam lazım. Yani böyle. Bekle. Fenrir bir zıplasın. Kanamamız var. Bir daha zıplayacak. Tamam şimdi. Hadi. Hadi. Bitti. Bitti. Bitti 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 bitti. Fenrir bitti. Şş, sakin. Sakin ol. Bizim okçu da geldi. Yapma. Çok canım gitti. Ee, kaçıyorum. Minik bir kaçıyorum. Hallettik gibi sanki. Teker teker gelsinler istiyorum. Heh. Aynen böyle gelsin. Tamam, o gitti. Bu da gider. Zaten iki vuruşta sersemliyorlar. Çok iyi. Bizim köpek öldü mü? Aa, bizim köpeği... Bizim köpek de ölmüş. Okey okey okey. Hepsini hallettik. Yes! İşte bu kadar. Ee, kanamam var. Ölebilir miyim kanamadan? Hiçbir fikrim yok. Fenrir nerede peki? Bu arada artık burası aktif bir kurt ini değil arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Kanamadan ölmeyiz gibime geliyor ya sanki. Ha, Fenrir burada. Derisini yüzebiliyor muyum abicim? Çok hızlı. Aynen öyle. Ayo. Harvest. Ak, benim bıçağım yok mu? Ha, büyük bıçağımız kalmamış. Tamam, çok hızlı bir şekilde gidelim. Büyük bıçak yapalım. Kanamamız durdu bu arada. Fenrir'i de hallettik arkadaşlar. Çok iyi oldu bu. Yalnız kurt öldü. Olsun, bir tane daha kurt yakalarız. Hiç sıkıntı yok. Bu çok iyi oldu Fenrir'i vurmamız. Bunu niye şu anda parçaladıysam heyecandan ne yaptığımı bilmiyorum abi. <laughs> Evet, çok hızlı gideceğim. Bir tane e, sağlıkçı atayacağım. Ve ondan sonra kendimi tedavi ettireceğim. Bir tane de bıçak yapacağım arkadaşlar. Büyük bir e, deri yüzme bıçağı. Umarım başarılı olabiliriz. Köylü sayımız yirmi dört. Evet. Güzel oldu ya Fenrir'i avlamamız. Şimdi bir tane e, Fenrir'i avladığımız için tapınak gibi bir e, bina demeyeyim de bir yapı inşa etmemiz lazım. Bu şimdi otla gelip kafama vuracak arkadaşlar. O bir vursun. Heh, şu sağlığımız bir düzelsin. Bakın hızlıca canım dolmaya başlıyor alt tarafta. Okey, ben şimdi kalktım buradan ve buradaki artık bizim adamı çıkardım. Peki. Şimdi bizim bıçağımız yoktu Fenrir'in derisini yüzmek için. Hızlıca kendime şuradan bir metal bıçak yapacağım. Demir bıçak. Bu ne yapıyor burada ya? Demir bıçağa bir bakalım nasıl yapıyorduk. Ne lazımmış? Evet, şu. Bunun için bize Iron Knife Blade lazım. Iron, Iron Life Blade yok mu ya? Burada vardır ya. Yapmıştık sanki. Yokmuş. Okey, hızlıca yapalım o zaman.
Iron Knife Blade. Bir tane şundan yapıyorum arkadaşlar. Hemen üzerindeki kömürleri bir temizleyelim şöyle vura vura. Tamamdır. Bunu hemen suya sokalım. Ve oradan alalım. Aa bak varmış orada, gördün mü? Iron Knife Blade. Olsun, bir tane daha yaptık. Sıkıntı yok. Buradan geldim. Bunun için ne lazım? Bir tane çubuk lazım bize. Çok iyisin. Çubuk çok rahat abi. Şuralardan bir yerden buluruz ya. Hatta bizimkiler toplamıştır bile. Çubuk nerede? Burada. Bana bir tane mi lazım? Bir tane lazım. Aynen. Hadi bir tane daha aldım. Okey, hızlıca gidelim şu bıçağımızı yapalım. Fenrir'in derisini yüzelim. Bakalım ekstra bir şey verecek mi bize? O çok önemli. Orayı çok merak ediyorum. Buradan değil. Şuradan yapacağız. Iron Knife Blades. Şöyle. Evet, okey. Bu tamam artık. Ben gidiyorum Fenrir'in derisini yüzmeye. Bu arada şuraya da bir çiftlik yapıyoruz arkadaşlar. Buraya da çivi lazımmış bakın. Bizim builder'lar çalışmıyor. Burada smoker denilen e, boynuzlu hayvanlar var. Onları alıp burada besleyeceğiz. Hatta onların sütlerini falan da alabiliyormuşuz. Ee, ne işe yarayacak bilmiyorum sütleri. Bizim aşçı belki bir şeyler yapabilir. Ne oldu ya Fenrir Bey? He? Gözünüz hala parlıyor. Şunu bir harvest yapalım bakalım. Bence bir sürü deri çıkacak. Dur, ne oldu? Niye bıraktın? Baksana abi, dev gibi kurt ya. Bunlardan dört tane daha var yani. Kurttan değil de e, bosslardan üç kaldı. Birini avladığımız için üç boss'umuz daha var. Oy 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 oy. <laughs> Şuralara bak. Hala çıkıyor. Hala çıkıyor. Ver abicim şunları. Şunları ver bana. Leather scraps. Bunlar lazım olacak. Aha, bir tane de. Evet, işte o yapıyı yapabileceğimiz şeyden çıktı. Parçadan çıktı arkadaşlar. Şunları da alacağım. Şöyle bu derileri bizim crafting bench'e koyacağım. Bizimkiler oradan alıp çalışsınlar. Bu etleri ziyan etmeyiz. Toparlarız. Buradaki kurt yuvası bittiği için, artık aktif olmadığı için buradan kurt yakalayamayacağız arkadaşlar. Şuradan yakalayacağım. Fenrir'i öldürdüğümüz için ee, artık şundan inşa edebiliyoruz. Rune taşı arkadaşlar. Bunun için on beş tane büyük taşa ve bir tane Fenrir'i öldürdüğümüz taşa ihtiyacımız var. Heh. Ha, oo, burası, burası olsun ya, köyün meydanı. Biraz gösterişli olalım. Evet, buraları bizimkiler kazmalar. Taşları da zaten buradan hemen alıp alıp koyarlar. Bizim taşçının hemen önü oldu. Güzel oldu. Buraya bir tane şaman atamamız gerekiyor galiba. Bize yeni yeni buff'lar verecek. Aynen burası. Okey, sekiz tane kayaya ihtiyacımız var. Kayalar burada mı? Şurada mı? Şurada galiba, değil mi? Aynen, buradan bizim çocuklar alıp alıp koyar. Bu şekilde. Ben gideyim o sırada birazcık çivi yapayım. Şu smoker yerinde bir yapalım bakalım çiftliğimizi. Bu da balıkları tutmaya devam ediyor zaten.
Şöyle bir çivi yapıyorum arkadaşlar. Umarım çekicimin dayanıklılığı yeter. Yetermiş bu arada. Bir daha çevirdik. Okey. Bunu suya koyuyoruz. Sudan elimize alıyoruz. Şu ne ya abicim ya? Bunun elinde, elinde bu kalmış ha böylece. Bak şunu bana versene sen. Heh. Bu bug'a girmiş galiba bunun elinde. Bunu buralara bir yere koyamıyor muyuz? Koyamıyoruz. Burada kalsın. Okey. Artık çivimiz de var. Çivimizi götürelim, ekleyelim bakalım. Çiftliğimizi yapalım. Yeni bir kurt kapanı yapıp kurt avlamamız gerekecek arkadaşlar. Şöyle buraya koydum. Burayı da çakmaya başlıyorum. Burası bizim çiftliğimiz. Aa, ne? Dört tane daha mı çiviye ihtiyacım var? Tamam. Ve wood plank lazım. Bizim çalışan wood plank yaptı mı? Az önce yapıyordu. Taş yerimiz de tamam bu arada, tapınağımız. Hemen burayı da inşa edelim. Taşları koymuşlar. Okey. yedi tane daha ihtiyaç var. Yaparlar. Hiç sıkıntı yok. Wood plank. Bu wood post. Peki hemen görevlerden plank'i üste alalım. Şöyle. Wood post yapmasın. Plank var mı burada? Bunlar plank mi? Wood beam. Okey. Şu plank mi? Aynen. Wood plank. Koy bakayım oraya. Helal lan sana. Bunu da ben koydum. Bir tane daha koyarsanız bu çiftlik tamamdır sevgili arkadaşlar. Hah, getirdi koyuyor. Gerçi çatısını matısını yapmamız gerekecek. Okey, bunu da çakalım. Şöyle em, yine wood plank falan lazım ve sekiz tane de saman lazım. Saman gibi şu sahilden topladığımız şunlar var ya, ben onları toplayayım, gerisini bizimkiler halleder. Wood postumuz zaten var. Wood beam de var. İkisini de getirir koyarlar. Ben şunları toplayacağım arkadaşlar. Bunlardan sekiz tane toplamamız lazım. Okey. üç tane topladım. Bunu götürüp ekleyeceğim. Bir de savaşçı olarak bizim adamları eklemem lazım arkadaşlar. Biraz antrenman yapsınlar. Onu da öğrendim. Geçtiğimiz bölümlerde ekleyememiştik. Şunu şuraya koydum. Bizim adam da çalışıyor zaten. Hava kararmaya başladı. İşte burası. Buraya T'ye bastım. Geldim. üç tane builder var. Gerek yok abicim bu kadar builder'a. Şöyle iki tanesini buraya ekliyorum. Bunlar barakaya geldiği zaman çalışmaları için ellerine kılıç vereceğim. Ve bunları şöyle warrior yapıyorum ben. Tek kılıçla çalışabilsinler diye. Çünkü elimde tek kılıç var benim. Aynen. Şu arkadaş. Senin elinde kılıç var mı? Elinde kılıç yok. Al. Sana bir tane kılıç verdim. Git çalış. Şu elimdekini bir götüreyim koyayım oraya. Hava çok karardı. Ee, gece çalışacağım. Sabah görüşelim biz sizinle, olur mu?
Şunu da götüreyim bir koyayım da, gerçi bizimkiler koydu. Al bunu da yerine götür koy. Sabah olsun, sabah görüşelim arkadaşlar. Bu arada ortalık bence yeterince aydınlık arkadaşlar. Şu anda şu taşı da bir yapmak istiyorum. Sabah <laughs> bekleyemedim. Ve bu işte tamamdır. Buraya birini atamamız gerekiyor. Run taşını yaptık. Şöyle buraya kimi atasak? Bu builder'lardan birini atacağım yani. Herhangi bir özellik gerekiyor mu buna bilmiyorum ama. Ben şöyle şu builder'ın bir tane varmış zaten. Ona atalım ya. Ha bir de yakacağız mı burayı? Bir dakika. Suyumuzu içelim. Ha ritüeli başlat. Oha. Ha ne yapıyorum lan? Bir dakika. O oradan geldi, yakıt ekliyor. Fenrir'in ruhuna mı tapıyoruz? Ne yapıyoruz? <laughs> Evet bak geldi. Ritüel sol taraf, alt taraftan bir bar geldi. Şey geldi arkadaşlar. Buff geldi. Ha alt tarafta yeşil bir şey doluyor. O dolana kadar beklememiz lazım. Yalnız soğuktan ölürüz abicim o dolana kadar. Bir dakika, ben bir hafiften bir ısınabilir miyim? Şurada bir ısınacağım. Sol tarafta dünya ritüeli başladı diye bir bildirim geldi. Alt tarafa da bir buff geldi. Evet, ritüel bitmek üzere arkadaşlar. O yeşilliği tamamen bitiriyoruz. Acaba içerisinden bir şey mi almam gerekiyor? Hala devam ediyor. Alt tarafı bir buff geldi ama. Ha şu arkadaşlar, aynen bu. Büyük bir sağlık artışı sağlayan, odun ve taş kırma yeteneğini arttıran bir toplu duadır. Soğuk algınlığını iyileştirir. Okey. Böyle bir buff almışız arkadaşlar. Q'ya bassak şunlar mı acaba etki ediyor? Hmm, bilemedim. Herhalde bizim insanlarımız gelip burada daha çabuk sa- sağlıkları dolması için bu şekilde dua edecekler. Şimdi şu Fenrir'in kafasından aska yapacaktık. Süs mü artık o neyse. Şöyle bütün kömürleri buraya ekliyorum elimdeki. Şöyle ekliyorum ve burayı yakmaya başlıyorum. Evet, buranın içerisinde demirlerim var. Bunlar birazdan ısınacak. Isındıktan sonra bundan yapacağız. Iron bar yapacağız. dört demirden bir iron bar yapıyoruz. Ve daha sonra o Fenrir'in kafasından süs mü, kolye mi, nasıl bir şey bilmiyorum. Beraber yapınca görelim arkadaşlar. Bunların hepsi pişti bu arada. Şu. Evet, yap bakalım. Döv bakalım. Biraz da bu tarafa vuralım.
Şöyle son vuruşlarımız. Iron Bar ilk defa yapıyoruz değil mi? Bunu attım buraya. Soğuttum. Aldım elime. Şimdi buraya gelelim, ne lazımmış? Ha bu arada ateşi söndürelim de. Söndüremiyor muyuz? Söndürürüz. Söndürelim, boşa gitmesin oradaki kömürler. Okey. Buraya geldik. Crafting bench. Ve bu arkadaş. Aynen. Fenrir Head. Okey. Ee, yaptım, nereye geldi bu? Fenrir Head. Bunu bir yere asıyor muyuz abicim? Bunu bir ağaca asabilirsin diyor ama bunu mesela şöyle beş numaraya koysam doğa yerine mi asacağız? T'ye bassak. Yo. Bunu nerede kullanabiliriz arkadaşlar? Bunu şu ağaca falan asabiliyor muyum? <laughs> Saçma olacak ama. Yok abi. E peki bu ne işe yarıyor oğlum? Noel ağacına asılabilir diyor. Allah Allah. Bilemedim ha. Bu ne işe yarıyor acaba? Bunu bilemedim. Şu havayı bir aydınlatalım mı? Haydi sabah görüşelim arkadaşlar. Günaydın sevgili arkadaşlar. Hayatta kalışımızın yirmi altıncı günü ve soğuk bir sabaha uyandık. Köylülerimiz de kalktı. Ee, şimdi benim builder'ım yok. Boşta adamım yok. Şu dua yerindeki adamı belki çıkartmayı deneyebiliriz. Ama ondan önce şöyle bir şey yapacağım. Ee, dün gece hani biz savaşçı eklemiştik ya, bakın kalkanı malkanı var burada, çalışıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu arkadaşların köyümüzde devriye gezmesi lazım. Bakın antrenman yapıyorlar burada. Devriye gezmeleri için de şöylesi bayraklarımız var. Şu Patrol Maker dediği. Bunları koyarsam eğer, mesela şöyle evin yanına bir yere koyacağım şuraya. Bu çevrede bizimkiler devriye gezecekler arkadaşlar ve böylece insanlarımız daha e, güvenli hissedecek. Bakın bu mor alanda bunlar artık devreye gezecekler. Bunun şeyi de mi varmış ya? Ha yok. Ekstra içinden bir şey mi seçilecek dedim, yok. Bu arada bufflarım hala duruyor abicim. Bufflar arada bir gelmeye devam ediyor hatta. Şuraya bir yere bir tane daha devriye bayrağı koymak istiyorum. Onlar arada bir gelsin buralarda gezsinler. Şöyle bir tane de buraya koydum. Elime vurdum çekici. Okey. Buralar tamam. Bu ne diyor? Yakacak diyor, ben kömür yapamam diyor. Yakacak odun yok diyor. Kurdumuz gitmişti zaten. Şimdi şu smoker yerini bir çiftliği tamamlayalım bakalım. Bunları ekledim buraya. Umarım inşa edilir. Bir üçüncü katman ister mi? İstiyormuş. Ne istiyormuş abicim? Oo, bir sürü şey istiyor. Buna, buna işimiz var abicim. Şu şeyi çıkartsam işten. Dua eden adamı. Ha bak bu arada aktif etmiş orayı.
Değil mi? Yok, aktif etme. Etmiş etmiş. Etmiş. Yalnız şey yok. Yakıt yok. Şu yakıtların hepsini buraya ekleyeceğim ya. Reçinelerin hepsini. Bak geldi. Açılayım ben buradan. Bunlar dua edecekler şimdi. Bak yakıyor. Yakıyor mu söndürüyor mu? Ne yaptığı belli değil onun ya. Yakıyor. Bir türlü yakamadı. Bugün yakacak inşallah. Evet, yaktı ve ritüele başladı. Dua etmeye başladı. Alt taraf bakın dolmaya başladı yeşil yeşil. Gördüğünüz gibi kafamın üzerinde. Buraya her gelişimde buff buluyorum ben. Galiba. Çok iyi. Bu böyle arada bir dua edecek. Peki birazcık e, sekiz tane ot toplamam lazım şu hayvan barınağında yapmak için. Onu da toplayalım, yapalım hayvan yerimizi. Ondan sonra artık bir bölüm sonu yapalım sevgili arkadaşlar. Evet, tam sekiz tane saman topladım. Saman diyorum artık buna. Bu saman olmaya da bilir de. Hızlıca gidelim şuraya ekleyelim. iki tane wood post, iki tane wood beam lazım arkadaşlar buraya. Şu anda boşta builder'ımız olmadığı için tabii ki çalışan yok buraya. Şu dua eden tamamladı mı ya duasını? Tamamladıysa onu işten çıkaracağım. Yok, tamamlamamış daha. Wood post ve wood beam. Şurada vardır. Bu ne abicim? Wood post. Aynen. Zaten iki tane istiyor. Ben bunları bir hızlıca koyayım bakayım şuraya. Bu arada şöyle yapabiliriz. Nasıl olsa e, yakacak odun yok şu anda. Depoda kalmamış çünkü hepsini bu kömürcü kullanmış. Kömürcüyü işten çıkartalım arkadaşlar şimdilik. Şöyle. Builder olsun, gelsin bizimle o binayı tamamlamaya başlasın. Hala dua ediyor bak. Buradan geçince buff alıyoruz. Wood post, wood beam. Şu beam değil mi? Aynen bu beam. Okey, direkt yapıyoruz ya. Şurada bir tane wood post var. Onu aldım. Son wood post zaten bu. Herhalde bu sefer tamamlanır. Yeni bir kat daha istemez diye düşünüyorum. Çünkü çatıyı yapıyoruz. Evet, çakmaya başladım arkadaşlar. Bu da çatısıydı. Bakalım. <laughs> Çok güzel ya. Bayağı bildiğin ahır oldu burası. Buraya su, su mu koyacağız? Aa, o ne? Elimdeki yağları mı buraya koyuyorum? Bir dakika. Ha, saman koyuyorum. Ha, hayvanların yemesi için. Burada süt oluyormuş arkadaşlar. Smoker sütü. Burası neymiş? Ha, buradan da deriler. Okey. Derileri olacak. Derilerini alacağız. Peki. Tabii ki buraya birini atamamız gerekecek değil mi? Aynen öyle. Kime atayabiliriz ya buraya? Builder'ı buraya atayım mı? Yoksa avcıyı mı atamamız lazım? Builder'ı buraya atadım. Bakalım gelsin. E, gidip bize şey yakalaması lazım. Bu işte koç tarzı hayvanlardan yakalaması lazım. Hani geçtiğimiz bölümlerde öldürmüştük ya, tavşan ve koç tarzı hayvanlar vardı.
Onlardan yakalaması lazım. Ha bak bu arkadaş. Bir şey isteyecek mi benden acaba? Bir şey istiyor benden bu. Aa, bana smokers getir diyor ve süt şişesi istiyorum diyor. Nasıl yani ya? Süt şişesi mi? Smoker'ı ben sana nasıl getireyim oğlum? <laughs> Süt şişesini nasıl yapacağız? Bir dakika, burada falan öyle bir şey mi var acaba? Bir dakika. beş x kristal süt şişesi. Şu mu? Aynen. Smilk. Aynen bu. Tamam, bunu yaparız. Bu kolay da. Leather hide istiyormuş. O kolay, yaparız abi onu da. Ben sana smoker nasıl getireyim ya? Onu bizim avcıların yakalaması lazım. Dur bakayım, şuradan yakalama emri verebiliyor muyuz? Şurada smoker var. Av önceliklerinden bunu en başa koydum. Yalnız işte nasıl getirecek abi bunu? Avlar bunu, tamam, avlamaya avlar. Ama bana bu hayvanın kendisi lazım. Onun için bir tuzağa falan mı ihtiyacımız var acaba? Hiçbir fikrim yok. Okey, ona sonra artık sonraki bölümlerde bakacağız. Peki. Güzel oldu. Güzel bir aşama kaydettik sevgili arkadaşlar. Burası da bölüm sonu oldu o zaman. Umarım sonraki bölümlerde görüşürüz. Yani pek istediğim gibi gitmiyor görüntülenmeleri Aska'nın. Ee, bilmiyorum, bakalım. <laughs> Umarım görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.